Ain't nobody want your soul. Tell me who the fuck gon' fall off. Tell me who gon' make it out. I don't be giving no fucks. I don't know who you call on.
Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün Hayabusa oynuyorum, jungle'dayım. Yanımda Gürkan var. 3 girdik. Kitty'ye Selena kalmadı. O da Louis'e oynuyor. Bu şekilde umarım keyifli güzel bir maç geçer. Onun dışında bahsetmem gereken birkaç konu var. İlk olarak vize haftam bitti, sınavlarım bitti artık. O yüzden düzenli olarak videolar atmaya devam edeceğim. Oyuna pek odaklanamıyordum. Oynamıyordum daha doğrusu söylediğim. Vize haftam olduğu için. Sınavlarım vesaire bayağı yorucuydu. Bu şekilde. Dediğim gibi Hayabusa oynayacağım. Karşının kompu biraz zayıf kaldı Arlott dışında. <laughs> Adam Gürkan'dan özür diliyor. Selena aldığı için. Hemen Bloom'dan başlayacağım. Seri seri keselim. Akdeniz'i alır mıyım bilmiyorum ama bakacağım. Almaya çalışırım. Bizim Bruno'nun pingi var sanırım. Sürekli ping atıp duruyor. Buna çarp atmasam ne olur? Adam alev atışı atar. Tabi. Red'ini alsak. Çarpım var da şuna biraz hasar vurayım diyeceğim. Ben daha çok hasar yedim. Arlott da geliyor buraya. Bunu direkt alıp çıkmamız lazım bu arada. Biraz hasar vursak şuna. Red alsam yeter bana ya. Güzel, Arlott da öldü. Red'ini de aldım adamın. Adam biraz geri düşmüş oldu en azından. <laughs> Gürkan Selena'dan stun yedi. Tamam atayım da kudursun biraz. Ben ormanlarımı dönmeye devam edeceğim. İkisini beraber alalım şöyle. Ha, adama bak, redime falan stun atıyor. Alalım hemen. Bloom da çıkıyor, oradan mavime dönerim. Lancelot da üst tarafta zaten. <laughs> Gürkan yine stun yemiş. Ama bu sefer ben varım işte. Ben alalım mavimi.
Şimdi ne yapabiliriz? Şu Turtle'a vursak mı? Gelir mi acaba Lancelot? Gelirse kesmeyi deneriz. Ama çalabilir. W Smite çok vuruyor Lancelot'ta. Yani gelmedi bile gerçi. Güzel. O öldü. Abi yere kaçamaz zaten. Saldı adam. Şu isteği bıraktı artık. Aşağıya doğru gidelim. Gürkan'ın ultisi var. Güzel, bunu da kestik. Ona yetişebilir miyim? Yetişirim. Çok iyi. Güzel başladık oyuna. Umarım böyle devam eder. Bu arada arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bilerek hatırlatıyorum çünkü hatırlatmadığım zaman videonun like sayısı daha düşük oluyor. O yüzden video hoşunuza gittiyse beğenirseniz mutlu olurum. Onun dışında oynamamı istediğiniz char'ları, hero'ları yorumlarda belirtebilirsiniz. Bütün yorumları okuyorum zaten, dikkate alıyorum. Bu şekilde. Şimdi redimi aldım. Mavimi de alacağım. Arlott mid'e gelmiş. Keserler mi Arlott'u? Kestiler. Çok iyi. Ama keşke Rabi yukarıdan kule gold'una vursaydı. Ben Novari'yi gördüğüm yerde kafasına atlayacağım. O yüzden görüş <laughs> vermiyor zaten. Bir daha mı gidiyoruz altı, gidelim. O niye çıkmıyor oradan? Ha, oyunum kasıyor ama bir dakika. Kesip çıkayım. Oyunum kastı. Anlamadığım bir şekilde. Ha, düzeldi tamam. Beatrix'i kestik de bizimkiler ölüyor mu? Gürkan'a yardıma gitsem. Geldim kardeşim. Burada birisi var mı? Serena var. Bunu kovalamayacağım. Turtle'ı alayım. Lancelot ölü zaten. Bu arada arkadaşlar elimden geldiğince oyunu anlatmaya çalışıyorum. Sizlere de öğretici bir video olsun diye. Beni keser ama. Bunu alsam, şuraya dönsem, Novare'yi kessem. Çok iyi oynadık.
Red'imi alacağım. Ormanlarımı sürekli dönüyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hem sağa sola gidiyorum hem ormanlarımı dönüyorum. Beatrix'e ulti atacağız burada muhtemelen. Aynen. O yüzden bekliyormuş burada. Hop. 500 IQ gameplay. Alabilir miyiz mavisini? Sıkışır mıyım acaba burada? Valla deneyeceğim, yapacak bir şey yok. Güzel. Hem Lancelot'un mavisini aldım hem Arlott'u kestim. Şu an bayağı öndeyim. Oyuna hükmediyorum şu an. Tekrar ormanlarıma döneceğim. Red'imi aldım. Mavimi de alacağım. Öyle gideceğim sağa sola. Oo, bizim Bruno'yu düşürdüler. Hatta Matilda'yı da düşürdüler. Kan yukarı ulti attı. Novaria öldü. Ulti atmama bile gerek yok zaten, Novaria'ya bir tane yiyor. Çok güçlüyüm. Bayağı öne geçtim. Arlott'a gidebiliriz yukarı. Selena burada ama. Yukarı ulti atsam. Güzel. Lancelot da redindeydi gördüm ama gitmeyeceğim hiç. Zaten çarpım yok, ultim yok, gölgem yok, hiçbir şey yapamam. Onun yerine Turtle'ı oynayacağım. Onlar orada zaten zonluyorlar Lancelot'u. Mavisini darlıyor bizimkiler, gidebilirim. Buraya smite atmazsam. Mavisine gideceğim diyeceğim de almış. Nasıl ulti lan? Güzel ulti kardeşim. Ne yapıyor? Neyse girmeyeceğim. Gelir mi buraya? Gelmedi. Gölgemi bekliyorum da geldi gölgem. Şu an bir şey yapabilirim. Lancelot'u boş ver de Selena'yı kesip şuna ulti atalım. Hop, çıkarız buradan böyle. Mavimi alacağım. Mavimi aldıktan sonra belki Arlott'a gidebilirim. Arlott'a da hasarım yeter şu an. Şöyle bakayım video açık mı diye. Açık.
Lancelot aşağıda Bruno'yu kesti mi? Daha kesemedi. Yetişebilir miyim acaba? Koşacağım da. Oo, Bruno kesti Lancelot'u üstüne. Beatrix öldü. Oğlum beni de bekleseydin. Beni niye beklemedin? Ha, yanlışlıkla Novaria'nın ultisini dodge'ladım. Keserim. Çarp da keserim. Sorun değil. Lancelot'un ormanlarını salmadık bu maç. Güzel oldu. Daha doğrusu zaten Arlott hariç her yeri düşürdüm sanırım tek başıma. Derken Arlott buradaymış. Ha, beni kesemezsin kanka. Hatta ben gelip seni keseyim. Ay bir can kaçtım. Bana dokunmayın kanka. Ha, Gürkan niye beni <laughs> trollemeye çalışıyor? İşin komiği ben gitmedim, Rabi gitti oraya. Gerçi Rabi de ölmedi de. O kadar alışmışım ki Kitty'nin yanımda Selena oynamasına, artık karşıda Selena olduğu zaman stun gelince tepki vermiyorum. Gürkan atıyor sanıyorum. Derken Gürkan stun yedi, ölüyor hatta. Ölmedi. Dakika kaç? 10.40. 12 Lord'unu alabilir miyiz acaba? Şu an almayacağım Lord'u, 12'yi bekleyeceğim. Sarım yeter mi? Birini kestik de diğer ikisi bir can kaçtı. Oraya devam etsem ölürdüm, o yüzden gölgeme dönmek zorundaydım. Keseriz bunu bu arada. Tanklığına güvenmesin, çok vururum. Buraya dönsem. Öldüm mü? Ölmedim.
Gölgem tutsa keserdim onu da. Her şeyi dojluyorum şu an, bir dakika. Ay. Bir canım var. Ama yakalarsam keserim herhalde. Oğlum ultin bitmedi mi senin ya? Kapattı sandım ultisini görüşü gidince. Kötü oldu. Kitty kesin gülüyordur bana şu an. Güzel Lancelot düştü. Adamlar Lord'a vuruyor ama. Gerçi alamazlar da. Hemen doğup mavimi alacağım. Oradan Lord'a vururum herhalde. Farmım iyi de Lancelot'un farmı da iyi sürekli düşürdüğümüz halde. Adam düşmemiş oyundan. Gidiyoruz yine bir yere ama bakalım hadi. Öldü. Çok vurdum ya. Tahmin etmemiştim Gürkan'la o kadar vuracağım, o yüzden ulti atmıştım. Bilsem Novaria'yı keserdim ultiyle. Bizimki Lancelot'u zonluyor. Alırım Lord'u kolay bir şekilde zaten. Görüş almaya çalışıyorum da girmeyeceğim oraya. Lord'u beklersek eğer, Lord öncesinde kimse ölmezse kazanırız oyunu, çok basit. Biraz vurup çıksam, vuramadım. Lord aşağıdan geliyor ama üst itilmedi şu an. Üstü ittirmemiz lazım. Adam beni görüyor mu ya? Ya skill'lerini almak için girip çıkıyorum da atmıyorlar. Ay onu yemesem iyiydi. Öldüm kanka. Çok vuruyor Novaria. Bir tur geri çıkıp ormanlarımı döneyim. Hem canım da olsun o ara. Şu 7 denizi bitirmek istiyorum.
Mavimi de alayım gideyim, sonra adamları kesmeyi deneyelim. İkinci Lord'a kalır mı bilmiyorum da eğer adamları düşürürsek bitiririz oyunu. İkinci Lord'a gerek kalmaz. Selena öldü. Hiçbir şekilde kaçamaz zaten daha. Oyun çok güzel vurdu Kitty. Arlott da öldü. Ben arkaya bir sarksam. Yok, kimse yaklaşmadı. Keşke Beatrix'e devam etseydi ulti. Tutarlar mı oyunu? Tutarlar galiba. Mid kulesini de açsak daha iyi olurdu. Yok, ulti attı farm adam. Bitmeyecek oyun. Novaria da kafama atıp atıp duruyor skill'leri. Girmeyeceğim. Şu maviyi alabilir miyim kanka? Salmadı. Güzel. Lord'u almamız lazım. Bitmeyecek yoksa oyun. Tutuyorlar sürekli. Yapıştılar base'e. Keşke ultileseydi o Beatrix'i. Yetişirdik herhalde. Lord'a vuracağım ben. Lancelot yukarıda. Aa, ultimi bozdu ya. Neyse bir can kaldı zaten. Çok vuruyorum. Gelemez daha. Orada aldık. Yukarıda bir fight kovalayalım. Aa, stun yedim. Güzel oynadık. Kanka Lord gelmeden ölmeseniz mi? Mid'i ittireyim. Atacağım ultimi Arlott'a. Yok, olmadı. Yine bitmeyecek oyun. Biter mi lan? Biter herhalde. Yok, bitmedi.
Gerçi o bitmiş, tamam. Güzel. Bu şekildeydi arkadaşlar. Keyifli maçtı, ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse tekrardan beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen skor tablosunu da göstereyim. 21'e 2 oynamışız. MVP bize vermiş. Hasar tablosunu da göstereyim. 102K vurmuşum. Bayağı fazla. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.